Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz üzere Tekno S beşim oluştu arkadaşlar. Yan etkinlik sağ olsun. Açtık on tane S beş yüzde ikilik kristali. Son iki tanesini de denk getirdik Allah'a şükür. S beşimizi oluşturduk. Hemen gidelim. Taht kırıcımızı olalım. Ghost'umuzu R üçe atalım. Seviye yükseltme olmamasına rağmen şu an görev hiç umurumda değil. Hemen yapıştıracağım. Taht kırıcımı bir an önce olacağım. Şunu hemen bir not etmek istiyorum. bir yedi yüz doksan beş on bin dört yüz doksan dört Pi. Bakalım ne kadarlık bir Pi katkısı olacak bize bu R üç karakterin. R üçümüz de kopyalı arkadaşlar. Yani bu arada Ghost'ta yanlış hatırlamıyorsam bir altmış altı altmış yedi kopya falandı. Neyse biz hemen vakit kaybetmeden yükseltmemizi yapalım. Gördüğün gibi maşallah ya, vallahi yapıştır gelsin abi, yedi yüz bin altınmış. yedi yüz bin altın değil, sana yedi milyon altın feda olsun. Günlük kristal yükseltildi. Ücretsiz kristal yükseltildi. Şövalye kristali indirildi. Çok güzel. Buna birazdan bakacağız şu yükseltmeyi yaptıktan sonra arkadaşlar. yedi yüz bin altın gitti yükseltmeye. Bakalım toplamda ne kadar gidecek. Aşağı yukarı bir yükselttiğimizi unutmazsak oraya da bakalım. Bilgimiz olmuş olsun. Vay be, on yedi bin beş yüzlük mutantlara yazık oluyor, yazık. Ama hayalete feda olsun. Vallahi arkadaşlar çok uzun zamandır biliyorsunuz videolarda birlikte açıyoruz sizinle kristalleri. S beş kristallerini takip edenler bilirler. Çok uzun zamandır bunu yapmaya çalışıyorum. Şunları bir alayım. altıncı sahneyi turladım, çıkmadı. yedinci sahneyi turladım, çıkmadı. Bu neymiş ya? Bunu da alalım hadi. Varyantları turlayıp ekibi geliştirdim ki artık yedinci sahneyi daha rahat fullleyeyim diye. Geçen ay şövalye bölümündeki aylık macera şövalye bölümündeki şu izolarımızı alalım. Ee, S beşin yükseltilmesinden, pardon düzeltilmesinden sonra, seçmeli hale gelmesinden sonra yedinci sahneye girecekken tek tur için, e, fulllemek için birinci bölümünü, ay, şövalye aylık bölümüne bir kayma yaptım. Daha kısa ve çabuk olacağı için orayı fullledik. Kredi harcadık, zaman harcadık, enerji harcadık. Bir sürü uğraş verdik. Yok, oradan da çıkmadı. Yoksa aylık macerayı fulllemeyecektim. Şövalyeyi fulllemeyip yani artık ödüllerinden feragat edecektim. Çünkü bir an önce taht kırıcı olup dört Temmuz için kredi biriktirmeye başlamak istiyorum. Zaman azaldı. Bir doksan gün falan kaldı aşağı yukarı. Çıkmayınca arkadaşlar hakikaten umutlarım baya baya azalmaya başlamıştı. Arena kasıyoruz, kredi kasıyoruz. Bölüm oynuyoruz. Alalım şu alfalarımıza bak, gitti. Hepsi, bir tane kalmadı.
Bölüm oynuyoruz. Yok, çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Çıkmadı vallahi. Bu ayki yan etkinlik vallahi süper oldu. Süper ötesi süper oldu. Başta video kaydı başlatmıştım arkadaşlar. İlk beş tanesini bölümleri oynadıkça parça parça açtım. beş tanesini açtım, hiçbir şey çıkmadı. üç tane daha oynadım. üç tane daha açtım. Ondan da bir şey çıkmadı. Son iki kalmıştı. İlk iki partı kaydettim. Birleştirip yayınlayacaktım. Son iki tane kaldı. Kızdım, sinirlendim artık çıkmıyor diye. Otomatik açtım. O ikisinden bin sekiz yüz parça Tekno S beş çıktı ve o şekilde oluştu. Bir tanesi de yetmiyordu. dokuz yüz parça çıkması da yetmiyordu. yüzde ikinin biri. Valla çok iyi oldu arkadaşlar. Çok çok iyi oldu. Eğer oradan çıkmasaydı bana iki aya mal olacaktı aşağı yukarı. Bir ayda fullleyebileceğimi zannetmiyorum. Şunu çıkaralım. Olmadı, bunu çıkaralım. Yani bir ayda yedi tane birinci bölümü fullleyemezdim. En az iki ayımı alırdı. Çünkü aylık maceralar var. Arena kasıp kredi yapmam gerekiyor. Bölümlere bakmam gerekiyor. Nasıl oynanmış, neyle geçirmiş vesaire. Yani zaman kaybettiriyor. Şimdi bir bakalım. İzolarımızı aldık. Takımımız ne hale gelmiş? bir yedi yüz doksan beşti, bir yedi yüz doksan yedi olmuş. iki K'lık bir yükseltmemiz olmuş. on bin dört yüz doksan dörtlük. on bin yedi yüz olmuşuz. Güzel olmuş. iki yüz küsür bir artısı oldu. Taht kırıcımızda olalım. Şimdi şu kristallere bir bakalım arkadaşlar. Kristallerde nelerde ne kadarlık bir gelişme, değişme, iyileşme olmuş. Şöyle bir taht kırıcının nimetlerine bakalım. Şöyle bir bakalım. Abi oyun da kasıyor. İnmiyor aşağı. Vallahi billahi bak nereye gitti ya. Dur abi, oraya değil, in aşağı. Oyun öyle bir kasıyor ki şu an aşağı inerken sağa sola gidiyor kendi kendine. Ben Anya'yı tıklıyorum. O Konya'yı gösteriyor. Bu taht kırıcı kristalinde, yani taht kırıcı ünvanıyla birlikte bu kristalimizde yüz yetmiş beş krediye düştü. yirmi beş kredilik bir şövalye kristalinde indirim söz konusu. Günlük taht kırıcı kristalimiz güncellenmiş oldu. Aynı şekilde ücretsiz taht kırıcı kristaline dönüşmüş olduk. Bunlar şövalyeydi, taht kırıcı oldu. İyi oldu, güzel oldu. İçerikleri yükseltildi. beş yıldızlar, S beşler falan filan geliyor artık oralardan. Ee, bu arena rozetiyle alınan arena kristallerinde de taht kırıcılar için bir tane büyü gelecek ama daha o yolda bakalım gelecek inşallah.
Güzel oldu vallahi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöhrette de farkı olacak bu taht kırıcının. Onu da ayrıca videosunu çekip göstereceğim size. Vallahi iyi oldu, güzel oldu, hoş oldu. Çok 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 mutlu oldum. Erkenden gelmiş oldu. Darısı sizlerin başına, taht kırıcıyı bekleyen arkadaşların başına. Umarım istediğiniz S beşleri yakalarsınız arkadaşlar. Yani buradan çıkmasaydı beni çok yoracaktı diyorum. Ve videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takımımız, kadromuz bu şekilde oldu. Ghost zirveye yerleşti. Çok da güzel oldu. Işıl ışıl altı yıldız R üç Ghost. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.